Evet arkadaşlar, bugün troll günü ve bugün fakiri trolleyeceğim. Nasıl trolleyeceğimi sorarsanız gördüğünüz gibi bu garaja arkadaşlar bir tuzak kuracağım. Korku tuzağı. Fakir arkadaşlar burada korkudan her an bayılabilir yani. Altına bile yapabilir deadpies serisi. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi herkes videoyu beğensin ve kanalıma da abone olsun arkadaşlar. Tamam, bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayalet resmi koydum buraya. Tabii ki gerçek değil ama çok gerçekçi duruyor arkadaşlar. Tamamdır, gördüğünüz gibi burası tamam arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Sizler de bir videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bakalım fakirin tepkisi ne olsa olacak. Hemen şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Fakir kardeşim merhaba. Ee, kardeşim garajdan sesler geliyor, korkuyorum.
Ya birader bir git işine ya. Ne sesleri birader, delirdin mi sen? Ben niye duyamıyorum abicim?
Kardeşim o senin sağırdığındır.
Babacım ne yapacağız?
Dur oğlum dur, korkma.
Ya birader kedidir, bir şey yoktur. Boş ver abicim, sana ne be?
Kardeşim ne olur git de bir bak fakir, ne olur bak, çok korkuyorum vallahi billahi. Aşırı korkuyorum kardeşim, ne olur. Sen var ya fakir, hiç korkmazsın, sen çok cesur bir adamsın. Sen bence gider bakarsın oraya.
Yani birader doğrudur, biraz cesur oldum yani de. Neyse tamam, hadi gideyim de bakayım.
Aynen kardeşim, sana zahmet bir git sen de baksan be fakir ya. Hadi kardeşim, cesur fakir ya. Adamsın be kardeşim. Herkes sen var ya kahramanımızsın.
Aynen öyle fakir abi, hadi git de bir bak.
Ya hayatım ne olabilir ki?
İşte ben de bilmiyorum ki.
İyi birader, ben gidiyorum.
Aynen öyle kardeşim, hadi bir git de gel fakir.
Of birader of, beni var ya çok görüyorsun be birader, beni çok görüyorsun ya. Yani otopark ya garajda ne olabilir abi, ne olabilir ya? En fazla kedidir, kuştur, bir şeydir. Yani ne bileyim, gece gece bak hele beni ne yaptığına ya. Gece gece beni dışarı çıkarıyor. Şurayı açalım bakalım he. Şöyle. Ha, bu ne lan? Olamaz Allah. Delirmiş. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Ulan hayalet lan o. Allah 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 Allah. Olamaz, koş koş koş. Bana bir şeyler oluyor. Olamaz olamaz, ne oluyor lan bana? Ne oldu lan? Ne oldu bana?
Arkadaşlar nereye gitti ya bu fakir? Lan oğlum tamam, sakin ol. Oğlum resimdi lan bu, hayalet falan değildi ya. Fakir delirdin iyicene. Nereye gitti lan bu deli? Allah Allah, fakir kardeşim neredesin? Ha şuna bakın. Lan ne yapıyor bu orada fakir? Kardeşim bayıldın mı lan?
Birader hayalet vardı birader.
Oğlum sakin ol, o resimdi ya. Ben seni trollemiştim fakir.
Ne? Yemin et. Beni kandırmıyor değil mi lan birader?
Kardeşim vallahi seni trolledim. Özür dilerim, bu kadar korkacağını bilmiyordum ya. <laughs>
Allah seni belanı versin birader. Sen nasıl adamsın lan?
Kardeşim ben de vallahi böyle bir adamım işte. Tam olarak böyle bir adamım yani. Seni trolledim fakir var ya kardeşim, bu troll işi çok zevkli. Köylüleri trolleyeceğim.
Ne altın varsa ye birader, bana bulaşma da, bana bulaşma da ne yapıyorsan yap birader.
Ne olur bana bir daha bulaşma ya.
Tamam be oğlum, alt tarafı bir şaka yaptık. Ne bu kadar uzattın? Gel fakire de beni takip et. Arkadaşlar asıl şimdi bomba haberi patlatıyorum. Sabah olunca arkadaşlar bu şakayı köylülere yapacağım. Sabah olunca değil de hatta şurada bir yerde köylü falan bulabilirim. Şimdi buradan köye gideceğiz fakirle beraber, köydeki insanları trolleyeceğiz değil mi fakir?
Aynen öyle birader, bakalım tepkileri ne olacak.
Aynen öyle deadpies ailesi. O zaman köyde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda köye geldik ve köydeyiz.
Birader vallahi köye geldik, özlemişim lan birader.
Değil mi lan kardeşim? Ben de özlemişim. Merhaba köylü mesela, nasılsın, iyi misin? Hayat nasıl gidiyor iş? Bana baksana.
Onu sana mı soracağım nasıl gideceğini la?
Ya bunlar da hep böyle asabi ya. Yeminle tam dayaklıksınız ya. Çekil lan karşımdan, Allah Allah, tokatlarım yoksa seni. Bak ya bunlar ne yapıyor?
Onu Mahmut gördün mü gene gelmiş bu köye delinin biri.
Onu öyle gördüm, ben gidiyorum evime.
Allah'ım yarabbim, tam dayaklıklar ya, tam dayaklıklar. He, şimdi buraya güzel bir korku alanı yapsak iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu buraya koyuyoruz. Bunu da böyle. Gördüğünüz gibi burayı böyle yaptık arkadaşlar. Burayı şöyle yapalım arkadaşlar. Köylüleri var ya öyle bir korkutacağım ki akılları hayalleri almayacak deadpies ailesi. Şunu şöyle koy arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk muydu? Tamamdır deadpies ailesi. Şuna bak ulan, böyle bir korkunç bir şey görmedim ben. Evet arkadaşlar, şimdi şu köylüler de bir gitsin. Hadi bakalım, ha vallahi gidiyorlar. Gittiler. Tamamdır arkadaşlar, bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle böyle arkadaşlar. Böyle elmasları böyle sıralıyorum ki arkadaşlar. İşe, aa merhaba köylü. Nasılsın, iyi misin? Aa dur, şuraya da şöyle bir tane elmas koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır, kapısı da açık. Tamamdır, hadi gel kardeşim gidelim buradan.
Tamamdır birader, buradan onları izleyelim.
Dur bakalım, bir tane köylüye şuradan söyleyeyim. Hey köylü merhaba, bakar mısınız ya, bir, bir şey diyeceğim de. Ee, hanginiz gelir yani, şurada elmaslar vardı, onları bir alsanız.
Onu sana çok teşekkür ederim, ben alırım onları.
Öyle mi? İyi hadi bakalım, git de al.
Onu bu adam beni zengin etmeye çalışıyor, ben gidiyorum. Onu konuşuruk, ben gidiyorum şimdi onlara bakmaya.
İyi hadi git bakalım, git.
Birader vallahi plan işliyor.
Evet kardeşim işliyor sahiden. Hadi bakalım gir içeri. Girin içeriye, içeride ne varmış bir baksanıza ya. Hadi bir girin de bakın.
Onu Mahmut bir gidelim bakalım. Onu bu ne la? Onu öldüm galiba la, korkacı.
Koş birader koş.
Lan iyi misiniz oğlum? Ne oldu lan size?
Onu tahtalı koya gittim la galiba. Beyaz ışık var burada. Bu ne lan, hayalet mi var la burada?
Onu ben zaten biliyordum, bu oyun hayaletli oldum la.
Oğlum bir sakin olun, bir şey olmadı la.
Ona öldüm la.
Lan yok ölmediniz oğlum, şaka yaptım alt tarafı size. Dur bakayım arkadaşlar, şunları şöyle bir kıralım deadpies ailesi. Şöyle kır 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 kır. Oğlum sizi kaldırdım.
Şaka yapmıyorsun değil mi la?
Vallahi şaka yaptım lan köylü, yani onlar ne resimli yani.
Onu o hayalet resim miydi la?
Lan evet ya, hadi kalkın oğlum, sizi trolledim hadi.
Onu ben aklımı kaçırdım galiba Mahmut.
Yani kusura bakmayın köylüler, biraz sizi trollemiş olabilirim.
Onu Allah seni belanı vermesin, çok korktum la.
Onu öyle ben de.
Hadi hadi, hadi işinize yürüyün hadi. Fakir gel kardeşim gel, başkalarını korkutalım.
Geliyorum birader, geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi daha değişik troller yapmam lazım. Daha tehlikeli, daha zor. Şimdi bir sabah olmasını bekleyelim. Eve gidelim bir uyuyalım. Şöyle girelim arkadaşlar içeri, tamamdır.
Birader merhaba.
Nereden girdin lan?
Arkadan geçiş yaptım ben birader. <laughs>
Ulan fakir ben de korktum ya. İyi arkadaşlar şu anda sabah gördüğünüz gibi birazdan acayip bir troll yapacağım. Hatta fakir bu trolü ilk sana yapacağım. Test aşaması.
Nasıl olacakmış birader o iş?
İzle ve gör kardeşim. Bekle beni, geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi fakirin üzerinde bir troll deneyelim. Evet arkadaşlar şimdi aşağı gördüğünüz gibi bu kodu yazıyorum ve şu anda kafamı aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu benim arkadaşlar yapay kafam. Bunu alıyorum. Şimdi arkadaşlar kafamı tişörtümün içine saklayacağım. Aha da tam olarak böyle arkadaşlar. Şu anda var ya fakir altına yapacak resmen. Giriyorum içeri. Ee, bir dakika dur, şunu şöyle alalım. Yanlışlıkla koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Fakir merhaba.
<laughs> Olamaz birader, ne oldu sana birader, ne oldu sana?
Kardeşim bir şey olmadı. Bir sakin ol fakir ya. Bak bak kardeşim aynen böyle oldu valla. Arkadaşlar şuna bakın, kafam yerinde yok. Kafam burada, şu an buradan görüyorum.
Birader var mı bir şeyin, iyi misin birader? Kaza mı yaptın, ne oldu ulan, ne oldu? Hastaneye gidelim birader.
Ya dur be oğlum, ne hastanesi, seni kandırdım, şakaladım oğlum seni işte ya. Allah Allah, neyse fakir yürü kardeşim, insanları troll yapalım.
Ta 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 tamam birader.
Gel kardeşim gel yanıma, şimdi kafam tekrardan geri gelsin arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi köylülerin yanına doğru gidiyorum. Bakalım köylü var mı etrafta? Aha da şurada var arkadaşlar bir iki tane. Gel fakir gel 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 gel.
Geldim birader, geldim.
Köylüler merhaba, size bir gösterim olacak.
Onu siz soytarımışsın ne gösterişi?
Ya kardeşim işte basbaya bir gösterim olacak yani, ama korkmayın, korkabilirsiniz.
Oğlum Mahmut ben hiçbir şeyden korkmam la.
Öyle mi?
He la.
Yok canım öyle mi?
Onu he dedim ya la, korkmam diyorsam korkmam. Ben bir tek Allah'tan korkarım.
Birazdan göreceğiz bakalım. Sen korkar mısın?
Onu beni kral gelsin korkutamaz da. Beni kralım Mahmut gelsin gene korkutamaz.
Demek öyle. O zaman, o zaman, o zaman beyler hop hadi bakalım dönüyorum o zaman yeni halime. Hadi bismillah hop. Gördüğünüz gibi yeni halime döndüm. Merhaba çocuklar. Bu da gördüğünüz gibi kafam. Nasılız ama?
Onu, onu Mahmut ya ben yanlış mı görüyorum?
Yok lan delirmedim, ben galiba delirdim Mahmut.
Kimse delirmedi, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi üstünüze geleceğim.
Onu kaçın la.
Onu Mahmut ben galiba delirdim. Bence hepimiz gidek. Yürüyün la gidek la. Ana kaçın la.
Onu bunlar delirmiş la Mahmut, yürü gidelim.
<laughs> Arkadaşlar öyle böyle korkmadılar. Ben bu kadar beklemiyordum fakir. En galiba korkunç şaka bu oldu.
Evet birader ya, çok korkunç bu, ne oğlum?
Değil mi kardeşim ya, değil mi? Gel bakalım fakir gel. Daha var ya ne şakalar var elimde, ne şakalar. O zaman deadpies serisi artık videomuzun sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies serisi. Sağda ve solda çıkan iki tane on numara video tıklayın arkadaşlar, tıklayın. Hepinizi çok seviyorum, hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hepiniz dediğim gibi çok seviyorum arkadaşlar. Ve ortamda kanalıma bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Köyü özlediniz mi? Biraz da köyde videolar çekelim. Yorumları da yazın. Köy diyorsanız bir yazın. Şehir diyorsanız iki yazın. Ve videoyu da beğenin. Hoşçakalın, bay bay.
Görüşürüz deadpies ailesi, bay bay.